Geçen ay Adana'daki kuyumcu soygununu araştıran polis 1 kilo altınla kaçan zanlılara 900 saatlik güvenlik kamera görüntüsünü izleyerek ulaştı. Zanlılar yakalandı, cep telefonlarında ise tüm olayı aydınlatan deliller bulundu. Motosikletle soyguna gidişlerinden çalıntı altınları bozdurmalarına, hatta paraları saymalarına kadar her ayrıntıyı kaydetmişlerdi.
يلا ولا احنا الدولة يا
صور صور صور.
Soyguna gidişlerini de altınları bozdurup aldıkları paraları saymalarını da kaydetmişler.
صور ولا هنا.
صور عزيز، صور عزيز.
صورنا.
15 Ağustos günü Adana'da bir kuyumcu soyuldu. İki çalışanı ayaklarından vuran hırsızlar yaklaşık 1 kilo altın çaldı, sonra da kaçtı. Polis şüphelilerin izini sürdü. Yaklaşık 900 saatlik güvenlik kamerası kaydı incelendi. Hırsızlar belirlendi. Çaldıkları altınları bir kuyumcuda bozdurmuşlardı. Osmaniye'den bir araç aldıkları belirlendi. Adana'ya dönerken otomobil durduruldu. 4 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden birinin telefonunda ortaya çıkanlar delil niteliğindeydi. Motosikletle soyguna gidişlerini kaydetmişlerdi. İkinci görüntü ise çaldıkları altınları bozdurduktan sonrasına aitti. Poşet poşet paraları gizlendikleri evin ortasına döküp saymaya başlıyorlardı.
Bu da
İki şüpheli neşeyle paraları sayarken bir suç ortakları da onları kaydediyordu.
Niye çektiler?
Niye çektiler?
Adam بدون ما عداني.
Soyguncuların üstü ve evde yapılan aramada yaklaşık 815 bin lira bulundu. Sorgularının ardından adliyeye sevk edilen 4 zanlıdan 3'ü tutuklandı.